Kıymetli dostlarım, size bir aşı tembelinin hikayesini anlatacağım. Bu aşı tembeli benim. Adım Alparslan Arslan, Alanyalıyım. Turizmle uğraşıyorum. Eğitim seviyem ortanın üstünde, doktora seviyesinde. Ayrıca İletişim Fakültesi'nde 3. sınıf, Anadolu Üniversitesi Felsefe bölümünde 3. sınıf öğrencisiyim. Normalde eğriyi doğruyu birbirine ayırt edebilecek kapasite olduğumu düşünürüm. Ama bu olay olunca iş değişti. Kendimi bir anda aşı tembellerin içerisinde hissetmeye başladım. Mesaj iki defa geldi. Ha, bugün yarın derken bugünlere kadar uzandı. Hikaye şöyle başladı. Bayramın üçüncü günü abimgilde bayramlaşma sırasında abimden hanıma virüs bulaşmış. Abim üçüncü gün beni aradı. Ben pozitif çıktım, bir test yaptırın diye. Bir hanım da zaten öksürmeye başlamıştı. Gittik. Kızım da öksürüyordu. Kızım negatif, eşim pozitif çıktı. Sonra birkaç gün sonra bana de değişiklik olmaya başladı. Ben de teste gittim. Kızımı da götürdüm tekrar. Kızım da pozitif çıktı. Ben de pozitif çıktım. Ayın 10'una kadar böyle evde geçirdik. Eşim bir hayli zorlandı. Ve onunla benim oksijen seviyem düşmeye başladı. 31 Temmuz'da 10 arası evde geçirdik. Ayın 10'unda eğitim araştırmaya geldik. Orada 3 gün kaldım. Nefesim yetmemeye başladı iyice. Dostlar beni Akdeniz Tıp'a alalım dediler. Geldik. Akdeniz Tıp'ta geldiğim gece çok sıkıntılar çektim. 90 altına düştüğü zaman ben de takatsiz kalıyorum. Çıkartır çıkartmaz zaten yığılıp kalıyorum. Şu an burada bir haftayı bitirdim. Bu yatakta böyle sürünüyorum. Ailemden 12 kişi, eşimden bulaştırdığı kendi kayınpeder, kayınvalide. Kayınpeder 81 yaşında, KOAH hastası. Kayınvalide 71 yaşında, böbrek veya şeker hastası. <clears throat> Ve bunların hepsi iyileştiler. Kızım en son aşı olmayan kızım, 21 yaşındaki kızım en son o atlattı. Bacanağımın oğlu 17 yaşında. İkinci zor atlatan o. Bu ikisi aşısızdı. Aşısızdı. Gerisi hepsi aşılı. Bir de ben akıllı Alparslan aşısızız.